Merhabalar canlar, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bakalım kahve falınızda sizleri neler bekliyor? Kolektif bir kahve falıdır. Uyanlar sizlerin, suzlerin, uymayanlar evrene iade diyelim. Her kim beni izliyor ve dinliyor ise bu fal onun olsun. Abone olun, olmayın, beğeni yapın, yapmayın fark etmeksizin sizlere özel, izleyene özel kahve falı diyelim. Evet, neyse haliniz o çıksın falınızı diyerek şöyle bir açalım. Sanki burada böyle <clears throat> büyük bir kutlama mı yapacaksınız? Büyük bir sevinç mi yaşayacaksınız? Ne yapacaksınız bilmiyorum ama mutluluktan ağzınız kulaklarda diyebilirim. Resmen bakın ağzınız kulaklarınıza <laughs> kadar açılmış. Yani kulaklarınız ağzınıza kadar değil, ağzınız kulaklarınıza kadar açılmış olarak çıktı. <clears throat> Bakın, bir yola gideceksiniz. İş ile alakalı, kariyer odaklı, hedefleriniz doğrultusunda bir yola gitme enerjisinde olacaksınız. O yolda size köstek olmak isteyenler, bu çıktığınız bir yolda olabilir, manevi bir yolculuk da olabilir. Hani hedefleriniz doğrultusunda çıktığınız bir yol, artık her neyse. O kadar çok yolunuza taş koymak isteyen böyle birileri olacak ki azminiz sayesinde başarılı olacaksınız. Yılmayacaksınız bakın. Kimse seni yıldıramayacak diyebilirim. Yolundaki taşlar teker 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 kalkma enerjisinde olacak. Kim bu canlar? Resmen bakın kafanızın içerisinde, kalbinizde, yüreğinizde, her bir zerrenizde resmen koskocaman bir soru işareti bırakan birisi var gibi. Bu soru işaretini nasıl bırakmış? Nedensiz, sebepsiz. Hani bir insan bir şey yapıyorsa sebep sonuç ilişkisi olması değil mi canlarım, ciğerlerim, şekerparelerim benim? Sebepsiz yere yapılan bir kötülük, sebepsiz yere yapılan, verilen bir sıkıntı. Yo, bir Yosman'ın yüzüne oldu diyebilirsiniz. İşte kendisi şey yaptı etti. Ondan sonracıma onun istek ve arzularını yerine getirmek için, irtibat kesmemesi için bana çok büyük oyun kurdu, tuzak kurdu deme enerjisinde olabilirsiniz. Size bu tuzağı kuran kişinin isminde Niğde'nin N'si görülmekte. Sanki burada hem N harfi hem de E harfi görülmekte. E ve N harfi olan bir erilden aranızdan birinize büyük bir zarar gelme enerjisinde olmuş diyebilirim.
Sırf o üçüncü kişi yüzünden. Belki sizin bir tanıdığınız o üçüncü kişi, belki bir yakınınız, bilemiyorum ama asla bakın böyle bir tuzağı hak etmediğiniz görülmekte. Nasıl bir tuzak kurduysa bununla alakalı böyle bir sonuca varma enerjisinde olacaksınız. Sonuçlarının bedeli de ağır olacak diyebilirim. Evet, burada bakın sanki dönüp dolaşıp gene size ulaşma enerjisinde olacak ama sizin zaten bu kişiyle hiçbir bağınız yok. Bu sadece kurulan bir oyunun, kurulan bir tuzağın bir parçası olma enerjisinde olmuşsunuz. Bunu da işte belki o an konduramadınız, belki zaman içerisinde fark ettiniz. Gene bir hinlik bir cinlik peşinde, gene bir şekilde irtibata geçmeye çalışabilir. Yani böyle kendi başını yiyecek diyebilirim. Evet, size sıkıntı veren, belki aynı işi yaptığınız birisi, belki rakipleriniz, belki de işini kötüye kullanan, mesleğini kötüye kullanan birisi. Her kim olursa olsun. Böyle ektiğini biçme enerjisinde olacak diyebilirim. Böyle birine beddua değil, bir ah mı ettiniz, ne yaptınız? Rabbim ıslah eyliyorsan ıslah eyle, ıslah eylemiyorsan da bildiğin gibi yap gibilerinden. Sanki senden aldığı ahlar yedi ceddine yetecek gibi fazlasıyla bakın. Senden aldığı ahlar yedi ceddine yetecek bu kişinin. Parasal anlamda, maddi anlamda, her konuda. Resmen bakın siz yukarı tırmandıkça aşağı çekme enerjisinde. Siz yukarı tırmandıkça milyon çeşit sıkıntı verip, milyon çeşit entrika, pusu kurup, farklı farklı yollardan ve farklı farklı kişilerden size nasıl bir zarar verme enerjisinde olsam, maddi manevi nasıl bu kişiyi düşürsem diyen o kişi her kim ise bakın kendisi büyük bir sıkıntı içerisine girecek diyebilirim. Tam aksine böyle bir ihaleye mi gireceksiniz? Aranızdan birinizin gerçekten hamleniz böyle çok büyük bir hamle yapma enerjisinde olabilirsiniz.
Daha önceden aldığınız bir arsa ya devlet ile alakalı, belki devlete kalma değil de size ciddi rakamlar teklif edilebilir ya da farklı bir proje. Sanki böyle resmen ağacı sirkeledikçe etrafından hani paralar akıyor gibi. Böyle. Aranızdan birinizden aldığı ahlar yedi ceddine o kişinin yetecek iken yedi sülalesine, sizin de o servet yedi sülaleni tatmin edecek diyebilirim. Artık böyle bir arsa alacaksınız, çok büyük bir değer mi kazanacak ya da daha önceden aldınız, şu an ciddi bir teklif mi gelecek o yer ile alakalı? Veyahut da bir ihale ile ilgili bir ortaklık, çok güzel böyle bir iş anlaşması. Yapamam, edemem, işte beceremem, kıvıramam diye düşündüğünüz bir iş ile alakalı bir durum bu. Karlı çıkacaksınız. Bakın şu an düşünüyorsunuz. Ne yapayım, ne edeyim, bu teklifi kabul edeyim mi, etmeyeyim mi gibi gibi. Ama bakın gerçekten o potansiyel sizde görülmese böyle bir teklif size yapılmaz. Artık dediğim gibi bu iş proje odaklı da olabilir. Daha önce aldığınız bir yerin değerlenme sonucunda da olabilir. Ya da sizin olan bir arsa ciddi anlamda birinin işine yarıyordur. Değerinden fazla size işte ikramda bulunma, teklifte bulunma enerjisinde de olabilir. Resmen böyle sanki bir ağaçtan paralar böyle üzerinize yağmur gibi dökülme enerjisinde. Evet, baş harfi S olan burada sarışın ama sarıya çalar bir bayandan bir sıkıntı mı aldınız? Ya da bu kişi sizin mahvınıza mı çalışıyor? Anlam veremediğinizi görmekteyim. Dost musun, düşman mısın? Kendini belli et diyor gibisiniz. Yani ikili oynamak iyi nokta, hani iblislerin işidir. Artık siz ne anlarsanız anlayın. İkili oynamak böyle K nokta P'lerin işidir diyor gibisiniz. Sarışın bir bayan ama bu. Kumral falan değil. İsminde S harfi olan sarıya çalar bir bayana karşı dikkatli olacaksınız. Böyle.
Hayvanlar ile alakalı böyle bir kurum ya da o tarz bir iş, böyle bir fikir enerjisinde gördüm sizleri. Yaptığınız işleri duyurma enerjisinde olmayacaksınız ama. Nazara inanan bir yapınız var. Nazardan da ziyade güzel olan şeyleri çekemeyen ve haset olan insanlar bozma enerjisinde oldukları için böyle her başarınızı duyurmayacaksınız. Elinize borazan alıp her başarınızı seslendirme enerjisinde asla olmayacak olarak çıktınız. Bakın sizlerin gerçekten çok büyük bir nasıl diyeyim müjdeli haberi, havadisi gelme enerjisinde olacak. Sanki böyle 3 kişi bayram havası yaşayacaksınız. Ya bayramı mı kaldı, seyranı mı kaldı, kara günler geçiriyorum diye olabilirsiniz ama kara günleriniz aydınlanacak. Size çakma konulardan sıkıntı yaratmaya kişileri, sıkıntı yaratmaya çalışan birilerini bir kara gün bekleyecek. Biri bir şeyin bir bedelini ödeme enerjisinde olabilir. Ciddi bir rakam ama. Ödeyemezse de sanki bir kapalı ortam görünüyor gibi. Artık her kim tazminat ile alakalı bir sıkıntı yaşıyor ise bunun ile ilgili 4 ay, dörtlü bir vade içerisinde bir sonuçlanma olabilir. Bir kısmını ödeyebilir, bir kısmını ödeyemediği için belki de kapalı bir ortama girme gibi karşı tarafın bir hani kolektifte enerjisi olabilir. Benim bir davam var, evet tazminatı alamıyorum diyor iseniz bakın dörtlü bir vade içerisinde alacaksınız. Bu size yaptığı yanlış bir tutumdan dolayı olabilir. Yani bilemiyorum, size verdiği bir sıkıntıdan dolayı olabilir. İş ile alakalı, kariyer odaklı. Sanki böyle son zamanlarda elime attığım kuruyor gibi. Böyle bir enerjide gördüm sizleri. Kısmetiniz, böyle kısmet kapalılığınız hep böyle kalmayacak. Rabbim bir şekilde sınama enerjisinde sabrımı sınıyor diyor gibisiniz, farkındayım. Ama bakın sabrınızın sonu selamet olacak. Yani böyle her gecenin ertesi sabah olduğu gibi karanlık gecelerinizde böyle aniden bir şafak sökecek. Öyle diyebilirim. Bak o kadar çok tertemiz çıkmış haneniz. Hane, yakınlık dereceniz olduğu birileri, böyle mutlu haberler.
Evet, bir araba alma, araç ile alakalı konular, böyle birazcık sorun yaşadığınız bir durum çözüme kavuşacak diyebilirim. Birine bir hediye götürebilirsiniz. Bu yeni ev almış birisi olabilir. Ev ile alakalı bir hediye sanki böyle. Bir aynı zamanda da bakın evlilik ile alakalı da hani işte iş dolayısıyla ya da farklı sebeplerden dolayı düğününe gidemediğiniz, bir kutlamasına gidemediğiniz birini fazlasıyla gani gani böyle tatminkar bir durum söz konusu olacak. Yani böyle sanki iki defa elinizden para çıkışı olabilir. Birisi ev hediyesi, birisi de böyle yeni yuva kurmuş, yeni evlenmiş, düğün ile alakalı, evlilik ile alakalı böyle bir durum diyebilirim. Evet, borçlar ile alakalı kafaya taktığınız bir durum ortadan ansızın kalkacak. Elinize ansızın bir yerden bir para geçebilir. Artık bilemiyorum. Böyle unuttuğunuz, belki birine bir para verdiniz, unuttuğunuz o elinize geçebilir. Aranızdan biriniz de bakın çalışmışsınız, didinmişsiniz, çalışmışsınız, didinmişsiniz ama yani o iş ile alakalı iş yaptığınız o kişi sanki ciddi anlamda hakkınızı yemiş gibi. Ama aradan uzun yıllar geçmiş olabilir. Şu saatten sonra o para P nokta Ç oldu diyor gibisiniz. Şu saatten sonra o parayı getirse bile yani bilemiyorum. Hakkınızı helal etmediğinizi görmekteyim. Şey parası yapsın diyorsunuz. Yani onu da burada söylemeyeyim ama bayağı bir bu kişiye karşı aranızdan birinizin de ahları var gibi. Çünkü el emeği göz nuru olarak yaptığınız bir iş ile alakalı zaten 3 kuruşa yapmış gibisiniz. Çok fazla paranız, çok fazla yani emeğiniz kalmış gibi. Resmen emeğinizi heba eden, emeğinizi çöp eden bir kişi olmuş. Bu kişi size aylar yıllar sonra böyle cüzi bir rakam, hani o anki rakamdan belki ödeme yapmak için gelecek ama hatta siz bu kişiyle belki de tartışmaya girebilirsiniz. O anki değerle bu anki değer bir mi gibilerinden. Ya da gene inkar edebilir. İşte şöyle böyle çok kurnaz, para göz, böyle paracı, hak yiyen birisi görülmekte. Zaten hani bu dünyada çıkacak ondan, diğer tarafta da hakkınızı helal etmediğiniz görülmekte. Birçok kişiye faydanız dokunuyor ama gene de bakın ufak tefek sıkıntılar almamak için böyle dost çevrenizi aşırı derece böyle açmayacaksınız. Az öz, sağlam dostlar ile yıkılmaz çınar ağacı gibi olacak olarak gördüm sizleri. Yüzünüze bakmaya cesareti olmayan da bir kişi görünüyor burada. Bu aşk ile alakalı olabilir. Size hıyanet eden biri ile ilgili olabilir.
Yani burada yapıp edip yapıp edip ortalığın tozunu dumana katıp isminde İ harfi olan 40 yaş altı bir bayan sureti görünüyor. Buna da büyük bir ahınız var gibi. Rabbim diyorsunuz iki cihanda da o kişiyi bildiği gibi yapsın. İki cihanda da iki elim yakasında dediğiniz bir bayan sureti burada görülebilir. Bu kişiden de çok fazla sıkıntı almışsınız. Artık nasıl bir sıkıntı aldınız bilmiyorum ama yani böyle aldığınız sıkıntı ile alakalı böyle hayretler içerisine girmişsiniz diyebilirim. Hani bu kadar kötülük hak getire diyor gibisiniz. Ama adaletin kılıcı gerçekten keskin olacak olarak görülmekte. Hakkınızda hayırlısı olsun diyelim. Her konuda hakkınızda hayırlısı olsun. Bakalım. Aşk, iş, kariyer. Beni her kim dinliyor ve izliyor ise sizleri neler beklemekte? Bay ya da bayansınız fark etmeksizin kartlarımızın mesajları nelerdir? Bakın böyle hayalet gibi peşinizde olan, sana kötülük yapmak için sıraya girmek isteyen birileri var. Ama sanki adaletin kılıcı, ilahi adaletin kılıcı keskin olur derler ya. Her kim sana kötülük yapıyor ise gani gani kendinde buluyor diyebilirim. Ayna görevi görüyorsunuz. Size kötülük yapmak isteyenlerin bazıları amacına ulaşma enerjisinde olmak üzere iken biraz sarsabilir. Ama çoğunlukla senin için ne düşünüyorlar ise böyle iki kat karşı tarafa yöneliyor. İyilik ile alakalı da kötülük ile alakalı da. Düşmanlarınıza dahi kötülük beslemiyorsunuz. Düşmanlarınıza dahi böyle merhametli ve metanetli gördüm sizleri. Belki de bu yüzden yüce yaratan, ah be kullarım, bu kadar nankörlük nicedir? Bu kadar kötülük nicedir? Nasıl bir insansınız siz? Ya da siz insan mısınız diyebilir. Çok fazla kötülük görme enerjisinde olabilirsiniz ama korunuyorsunuz da. Kainatın sahibi, yüce yaratan, gecenin karanlığından, alacakaranlıktan, bakın, kötünün şerrinden, her türlü sıkıntıdan sizleri bertaraf etmekte. Ah. Bakın, resmen hasta olmanız için uğraşan, psikolojik ve fizyolojik anlamda sizi yere sermek isteyen birileri var. İlahi adalete bırakmışsınız. Hatta aşk hayatınız ile alakalı sizin alakanız olmayan birisi, fincanınızda da çıkmıştı bu. Hani N ya da E harfi yan yana. Yan yana dediğim aynı harf, aynı kelime içerisinde.
Ruhsal anlamda sizi hasta etmek için uğraşan belki de bir ruh hastaları oldu. Allah onları yani kendi düşünceleriyle onları halledecek diyebilirim. Bakın sizler her konuda bu kasırgadan kurtuluyorsunuz. Böyle yüce yaratan kainatın tek sahibi ben varken, ben varken diyor. Hiçbir kötülük sana yaklaşamaz. Eğer ben istersem sen nasıl bir insansın? Allah'ın seni yarattığını unuttun, o kişiyi de yarattığını unuttun. Bu kötülüğü yapma enerjisindesin. Ben görmüyor muyum? Ben şimdi bu kasırganın içine alıp seni fır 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 çevirip bir tarafa savurmaz mıyım deme enerjisinde olabilir. Sana kötülük yapmak isteyenlere karşı. Ama yüce yaratanın da sabrı sonsuzdur. Kullarının ıslah olmasını bekler. Sizi koruma enerjisinde mi enerjisinde. Eğer birazcık daha azıtırlar ise belki o zaman yaratan ciddi bir hesap sorabilir. Bu kadarı da fazla gibilerinden. Tam niyetinize ve dileğinize ulaşma enerjisinde iken yüz ifadenize bakın. Böyle engel olmaya çalışan, sizi kasırgaya sürüklemek isteyen ya da size kötülük yapmak isteyip başaramayan, başaramadıkça kuduran birileri olabilir. İster bir holdingde çalışın, ister küçük bir işletmede çalışın, isterseniz ticaret erbabı olun, fark etmiyor. Bakın, emek verdiğiniz konularda 8'li bir vade içerisinde büyük bir müjde alabilirsiniz. Hangi konuda emek veriyor iseniz bu alanda, bu konuda ciddi bir müjde alma enerjisinde olabilir bazılarınız. Hakkınızda hayırlısı olsun diyelim. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiler, selamlar. Bay bay.